Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Yeni Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün basketbol turnuvasına katılacağız Yiğit'le beraber. Ee, ilk iki, iki maç denedik, onları boş verin.
İki maçtır salaklar geliyor.
Ee, sabahta oyuna yeni geldiğin için hoş geldin dedi bana. Bir tane efsanevi star hediyesi verdi bir sürü hediyeyle beraber. Bu kostümü de çıkardım, bu kostümü deneyeceğim şimdi. Yetenekleri falan ne aldım hiç bilmiyorum ama oynayacağız bakalım.
Abi takıma gelen adamlarım var ya.
Bu arada Mandy hariç ikisi bota, Edgar'la şey.
Bıktım ya.
Onlar teze post gibi oynarlar. Bak gördün mü direkt. Bak şimdi izle şimdi bak basketin güzelliğini izle.
Al dümdüz yürüyor salaklar. Tam senin tanklığını.
Pota sola gidiyor. Abi nasıl girmiyor ya?
Ya Allah iyiliğini versin Hasan ya.
Sola doğru attım bir de pota sola gidiyordu. Dur.
Ah, attım ultiye bak. Gel lan şuraya.
Dur bakalım golü atacağım. Ay basketi atacağım. Şunu şöyle kestim. Hadi abi. Niye hep sekip duruyor ya? Bu nasıl bir mod anasını satayım? Yiğit nasıl atacağız?
Atar mısın şunu? At at.
Agam atılmıyor. Bu nasıl mod? Vallahi atılmıyor ya. Keyfimden atmamazlık etmiyorum. Bok gibi mod yapmışlar ya. Basket atılmıyor.
Şöyle ya at bak tek de.
Bak oğlum çok zor. Çok zor mod. Dur.
Sağa kay bak sola doğru at.
Bak gene girmiyor bak görüyor musun?
Abi Brawl Stars random mimlere konu olacağız lan senin yüzünden.
Vallahi bak bu sefer de ultimle atacağım. Bak girmiyor. Bak ultiyle attım bu sefer. Hani girdi bu sefer. Çok iyi.
Güzel.
üç puan atmışım lan, çok güzel.
Çizgi dışından attın ya.
Vallahi çok iyi oynuyorum ha ben bu oyunu.
Bak hiper şarj ulti yapacak o bence.
YouTuber falan mı olsam acaba?
Mortis git lan.
Hiçbir şey yapamaz abi. Abim burada.
Kardeşim rahat oluyorsun öncelikle. Panik yapma. Abim burada yarra.
Oğlum Tara'nın kostümü çok pay to win ha. Crow bıçağı gibi. Sen o şimdi...
Topu bak köşeye atalım. Vermeyelim rakibe topu.
Tara yok öyle. Bunda
Altı aydır top görmedi. Delleniyor oğlan.
alırlar.
Şu Mandy'nin dibine gireceğim abi. Boku yedi o çocuk.
Ya Mortis sallan beni.
Vallahi suikastçıyla nişancının dibine girmiş.
Kuş. Abi.
Şöyle az dalga geçe geçe. Şöyle bir atalım bakalım. Vallahi aynen aynen çözdüm.
Çözdün değil mi artık basketi?
Şu an anladım mantığını. Dur. Dur bak. Şöyle lollipop'u attım. Adamlara lollipopumu yedireceğim. Dur bak.
Bekle şu üsttekileri ben alıyorum. Alamıyorum. Aldım. Hadi öl artık. Sen de öl. Sen de öl. Çok güzel. At artık Hasan.
Dur şeyim yok. Cephanem yok.
Allah rızası için. Heh.
Cephane yok. Cephane gelsin atacağım. Şöyle dur. Aksesuar ha süresiymiş lan.
Hmm.
Ya abi Frank bozuk ya. Atma atma az eğlenelim. Atma.
Gel lan şuraya Max.
At bana, at topu bana getir. <laughs> Oğlum bunlar bot mu ya?
Olabilir.
Ya Yiğit vallahi bütün eğlenceyi sen sürüyorsun ya.
Kardeşim sen de alaydın Frank.
Ben alayım mı? Ben oynayayım.
Vur lan bir tane daha şunun ağzına oğlum.
Vallahi bunlar otomatik basıyor ya. Ben ikisini de keserim bunların burada. Birini kestim, birini de Mortis şerefsiz çaldı.
Tamam topu al yürü.
Bak Mortis de bizden ha.
Yürü topu al yürü sadece.
Basketi atmıyor.
Yo o atacak.
Atıyor mu?
O kill şey maç köpeği.
Ya iki dur. Aha dur. Aynen beşte falan bitiyormuş.
Bak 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 bak. Dın.
Top nasıl orada çıktı? Ha onların avantajına. Basketi yedikleri için.
Hop ben çalayım onu. Çok iyi.
Ya puşt.
Bak şöyle hiper şarjı attım. Görünmezliğim bozulmuyor.
Abi Mortis. Ya bu niye random Mortis hep embesil oluyor böyle?
Çok hızlı koşuyor Çağrı ya. Öldüm. <laughs> Şöyle ben şunun ateşini öleyim bilerek ölmeyeyim.
Barley'i. Oğlum ya Barley hakikaten çok vasıfsız çar. Yazık ya. Yani buff maf attıkları da yok garibana.
Top dursun, top onlarda dursun.
Gel lan şöyle.
Mortis alma. Abi Mortis alma topu. Ben tutacağım topu. Ben tutacağım topu. Yeter ya.
Atıyor atıyor. Götü çıktı götü çıktı onun var ya.
Kazanacak bütün puanları Mortis alacak ya.
on iki bir. Allah'ım ya Rabbim.
Vallahi Frank buranın adamıymış Yiğit. Bir elle ben oynayayım.
Kardeşim hiç harita analizi yapmıyorsunuz ki. Random çar alayım.
Aha bu ne?
Random çar alayım.
Bunu da ver. Bir sürü şey veriyor valla. Sürekli kutu açıyoruz abi.
Hepsinden de ender. yirmi beş tane güç puanı.
Benim Frank'im nerede?
Kendi, kendi kendini bitirdi oyun ya.
Bu arada oyuna geri başladığım için Meppe miydi, Eppe miydi öyle bir şey verdi. Bir de şey verdi.
<laughs> Meppe ne ya?
E, neydi lan o çarın ismi?
Hiç bilmiyorum.
Hippo, Hippo muydu? Dur onu verdi. Şurada. Meple ha, Meple verdi.
Meeple kardeşim.
Bir de ne verdiydi? Benim Gus'u beş seviye çıkarmış. iki seviyeden çok teşekkür ettim.
Allah razı olsun Supercell ekibi.
otuz, otuz tane güç puanı <laughs> ediyor. Geldim Yiğit'i, dur bak. Adamda altın mekabo var lan, çok iyi. on beş bin can ne lan?
Kimin ha, senin mi?
Ih, hepsine tek attım. Baskete atmıyoruz. Oğlum o ne?
Aferin.
Ne patladı orada bana?
Şöyle üçlük attım bir tane. Ya Allah kahretsin ya. Hasan bunlar ultileri senden aldı herhalde.
<laughs> Olabilir. Şöyle bir ulti attım. Bak gördün mü? Görünmez Leon'u bile vururum öyle. Şunu da vurdum.
Sen git.
Allah! Leon geliyor, basket yemeyelim. Vur onu, helalsin. Yiğit abi senin nişanın ya.
Ne sandın kardeş?
Bak birbirlerine ateş ediyorlar. Ulti geldi. Dislike atıyor. Ben, ben de palyaço atayım.
Aa.
Şöyle.
Hasan şunu al başımdan ne olur. Tamam güzel.
Şöyle ben bir basket atayım. Hiç şımarmayalım. Vallahi manyak çözdüm he.
Bak bak dur dur şey yapma şey yapma. İlerleme. Ha şura mayınları kurdum. Hadi yürüyün yürüyebiliyorsanız.
Şöyle şunu attım abi. Çektim adamı kendime.
O, o, oğlum üç bin altı yüz vuruyor lan bir de mayınlar.
Hop hop hop. Şu A F K'ymış. Topu ona atalım.
Şuradan bir ulti alayım ya ben. Ya A F K kalan adamın en büyük sıkıntısı yani rakibe hiper şarj ulti kazandırması ya.
Şöyle rakibi tebrik edelim.
Köşede dursa daha faydalı.
Şöyle şunu attım abi ultiyi. Bir daha vurdum. Şöyle şuna da attım ultiyi. Abi çok iyiyim ya. Baksana nasıl tutuyorum oyunu.
Bizim üçüncü ölmekten başka neye yarıyor abi?
Abi botların yemin ediyorum mermi bırakma hızı saniyede yüz mermi ya. Golü yiyeceğiz ha.
Yo yemeyeceğiz oğlum. Babanın mayınları var, rahatta kal. Feng'e bak, benim mayınları patlatmaya şey yapıyor ya.
Abim burada.
Ulti atıyor.
Benim düz vuruş nereye gitti? Ayıptır sorması. Şunu da şöyle attım. Şunu da şöyle atamadım. Dur. Vuruyorum. Bir daha vurayım. Dur. Babayı salın. Babayı salın.
Oğlum o hiper şarj ne Feng?
Ih, ih. Oğlum nasıl hızlı vuruyorum. Bak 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 bak.
Oğlum topu almasın o ha. Şura mayın kursam ne yapabilirler? Hiçbir işe yaramaz.
Şöyle gene gene rakibi tebrik edelim.
Kalkanları var.
Şöyle şunu da atalım.
Oh oh oh.
Bir daha vurdum. Oğlum üç bin altı yüz vuruyorum. Bir de şunu şöyle atsam. Yok, girmedi.
Bok gibi attın Hasan. Hacı bu hiper şarjın bolluğu nereden geliyor?
Şöyle. Abi rakibi tebrik edecektim yani, emoji atamadık. Neyse. Çok çabuk bitiyor lan maçlar. Of. Vallahi.
Oğlum benden çok ölmüşsün, benden az vurmuşsun. Sen nasıl yıldız oyuncusun?
Tanklama ve basket Yiğit.
Ya yürü git ya.
Vallahi abi oyun oyuncusunu biliyor ya.
Oyun sikine taşlarına göre yıldız veriyor.
Kara karakter farkı baksana, güçlü karakter alıyorsun, yıldız oluyorsun Yiğit.
Tamam mod değişti bu arada, Frank alma.
Ne oldu? Voleybol oldu. Oo, Bibi alırım.
Oğlum voleybol ne lan? <coughs> Gene I Q'suz bir Mortis geldi ya.
Abi bu ne? Colt var karşıda. Biz üç tane yakıncıyız Yiğit. Ne yapacağız?
O koltuğun orijinali Mertcan. Oğlum ne yapıyorsun sen Mortis?
Dur. Çok iyi taktik. Çok iyi taktik.
İttir adamları, puşla puşla puşla.
İttiriyorum.
Tamam.
Oğlum Bibi'yi iyi ki almışım lan. Taktiği görüyor musun Yiğit?
Mis gibi taktik aga.
Adamları ittiriyoruz, basket atıyoruz. Vallahi bizde içgüdülerimiz de var ya. Bak şöyle ittirdim hepsini. Bitti ya. Böyle rakibi de tebrik edelim.
Oğlum, oğlum bu arada bir şey diyeceğim.
Çok iyi taktik lan.
Mortis'i alsam ben hakikaten.
Bakkaldan aldım bira.
Tamam abi ben öldüm ama ittirmen lazım adamları Hasan.
Tamam. İtekleyemedim ya, aldı topu.
Hasan e, top bura geliyor. Tutuyorum topu. Rahatta kal.
Vallahi öldüm. O adam A F K galiba.
Ne kadar beyinsiz moduz ya.
Oğlum Brock bir tane mermi tuttur lan şu adama. Geliyorum. Dur. Top bize geliyormuş. Gelemiyorum. Attım topu. Top geliyor.
Hasan Cin'in canı boş. Alın Cin'i. Ha helal düştü top.
Top geliyor. Top düştü. Çok iyi. Kalkanı varken tutamıyor herhalde.
Hayır hayır öldürdük adamı biz.
Tutamadı çünkü. Yok, Gale geldi.
Agam Gale onun içine giremedi.
Oğlum bu hasara bak. Top geliyor. Top geliyor. Top çok yavaş geliyor.
Tamam top, top acayip yavaş. Niye yavaş bu kadar?
Niye yavaş? Oyun hızlandıkça... Lan İbneye bak, taktiği çözdüm. Gale'la alıyoruz Yiğit.
Hakikaten Gale alayım ben Mortis yerine.
Üzerinde göz işareti de var. Boku yedin Yiğit'e galiba.
Gale ultisini aldım. Rahatta kalın.
Canı da çok çabuk doluyor çarın ha. Dur.
Cin agam. Cin'in yıldız gücü.
He.
Eşek ya valla. Hasan aha top sola gidiyor.
Tamam dur dur dur. Bir sakız daha atayım.
Tam toplayın toplayın.
Geldikleri zaman şey olsun.
Hasan beni savunmaya bırakın.
Hoppa, hepsi benim sayemde bak. Üçünü de öldürdüğüm için. Rakibi tebrik edemiyoruz.
O modlar çok saçma sapan ya.
Bu ne? Gene yıldız benim. Yok artık ya. Yok artık ya. Hasan abi sen.
O modların adamını alıyorsun çünkü. Bana yok Mortis al şöyle kölelik yap böyle.
Al lan. Al sen sen oyna Bibi, ben Mortis alıyorum.
Tamam lan.
Nerede Mortis? Bana önersene. Çok karakter var ya oyunda.
Bulursun.
El Primo alsam? Hayır.
Al hadi Ayışık El Primo en sevdiğin çar senin.
Hadi bakalım. Aa, ben ben Alev'le oynarım.
Bu oyuna,
Gerçek el Gerçek El Primo oyuncular Alev'le oynar bu arada.
bu, bu oyuna fitleyecek ama.
Hız yoktu, Alev vardı bu oyunda. Biz ortaokuldaydık.
Benim ilk yıldız gücüm El Primo'daydı. Ben ortaokulda işte L G S bitti o zaman aldıydım yıldız gücünü.
sekizinci sınıftık, adam bir senede oyunu bitirdiydi la, her şeyi maxladı.
Her şeyi fulllediydim.
Bak gördün mü? Adamlar da biliyor. Buzz El Primo Nita almışlar. Bak e, önden gidiyorum. Geri çekil. Önden gidiyorum. Tuttum topu.
Bak sen öldün değil mi? Bana ölecek diyordum bir de ya.
Abi.
Allah kahretsin.
Ya Buzz ultisi yedim, El Primo suplex'i yedim. Sen ne anlatıyorsun ya?
Tuttuk. Bak topu da iki kişi tutarız ha böyle. Helal lan. Yiğit sen arkaya git, ben burada adamları oyalayacağım.
Tamam, top bende, top bende. İyi, Mortis tutuyor topu.
Birini öldürdüm. Ya nasıl çalıyor ya? Nita ayını at şuna. Salak Nita. Bunlar sıfır I Q ya valla. Brawl Stars böyle bir oyuna dönmüş işte.
Ya çarları hep böyle çocuk çarı gibi getirdikleri için artık.
Hop.
Ulan oğlum top bizim alana geliyor Hasan.
Şöyle. Öl. Dur lan. Top mu geliyor?
Ha tuttum tuttum tuttum.
Ben valla gaza geldim. Aha bak bak.
Ya oğlum topa hiç bakmıyorsunuz lan.
El Primo topu atladı. Suplex'in olsa çekecektim o çocuğu ya.
Top geliyor mu top?
Geliyor geliyor top geliyor.
Tamam top bende, top bende. Siz rakibe saldırın. Rahatta kal.
Nita hiper şarj attı. Yardım. Bende de var lan ondan.
Mort bir tane vur lan.
Lan öldüm ya.
Ya Hasan. Aldın El Primo'yu.
Agam suplex'e çekeceğim işte.
Tamam Mortis'e topları bırakıyorum, ben atağa çıkıyorum. Mortis'in tutması lazım.
Mortis'e kedi atayım da anlasın mesajımızı. Ayı yüz saniye pinkle gitti arkaya.
Lan El Primo suplex atan elini...
Of nasıl dojladım ama çok iyiyim. Lan nasıl?
El Primo tutamadı işte salak şey Sünger Bob.
Ben ondan Nita ile meşgulüm. Bak işte gördün mü? bir iki oynamış.
Kardeşim benim pingim var.
Aynen aynen.
Oğlum unutmuşum çarları, unutmuşum.
Ay, aynı internete bağlanıyoruz Yiğit Efendi.
Bir, bir, ta, tabletin şeysi daha iyi, Ethernet'i.
Super Rare verdi, hadi bakalım. elli tane parça. Gel bir daha.
Tamam lan ben de ayı alıyorum hadi.
Hop o zaman ben de bundan aldım abi.
Ay, ayı desi. Oğlum tik ne?
Tik, tikle rakipleri tikleyeceğiz, ondan aldım.
Tikeceksin yani rakipleri.
Tara aldım taradım abi. Bul aldım buldum mesela bak. sıfır I Q Brawl Stars şakaları.
Bu ne lan?
Bu ne lan? İki top var.
Kara Lord. Adam Lord'u yazamamış ya. <laughs> Oğlum bu, bu hakikaten çocuk oyununa dönmüş iyice ya. Şimdi bu top ne yapacağız?
Bak izle. İzle. Taktiği izle. Taktiği izle. Alamadılar. Karşıya atacaksın topu. Top geldi Frank'e.
Böyle mi?
Aa dur dur dur. Ne yapacağız?
Bu galiba bizim ölmediğimiz moddu lan.
Ben modu anlamadım. Ne yapacağız? Ha dur.
Ölmüyor. Ana.
Karşıya atacağız topları. Tamam karşıda duracağız.
Aa, bir dakika. O zaman dur bir.
Karşıya attım topu. Tamam iki topumuz oldu orada. Bir daha attık.
Ha.
Dur ben hala anlamadım.
Anladım. Ha topu şey yapacaksın. Rakip alanda tutacaksın.
Elimle mi tutacağım?
Ha, rakip alana, rakip alana.
Tamam giriyorum.
At topu.
Kaç attım? Ne oldu? Ha dur, rakibe vurduracağız topu, tamam.
Bak rakip. Aynen.
Tamam topu rakibe vurduruyoruz, anladım. Bak sen öldün mesela.
Ananı avradını öldüm.
Frank'e vurdum topu. Aa tek yiyorlar lan, çok güzel. Allah. Aa dur dur, bağışık diyor. Tamam. Aman ki. Tek yiyoruz. Topları alın, topları bana getirin.
Attım Frank'e bir tane.
Topları getirin, bu maç çok iyiymiş.
Lan oğlum.
Dur topun enerjisi gitsin ha.
Al o topu al. Dur enerji gitti tam. İki topumuz var.
Vallahi tik buranın adamıymış ha.
Çaktım Frank'e. Çakamadım.
Çakamadın, meppe koruyor.
Meeple ulti at.
Hayır. Attım, atamadım. Şöyle bir şey attım. Yiğit bana top geliyor. Yardım.
Oğlum.
İki ay mı? Yok lan, yüz tane şey attı adam. Tuttur şuna.
Helal lan ayıcık.
Helal.
Ayıya kalkan açtım.
Bana da top verin, ben de atmak istiyorum. Bana da top ver.
Oğlum yedi yedi bu arada ha, taşak geçmeyin.
Tamam, çok iyi sanladım. Dur top alacağım. Benim kafa da gidiyor. Tamam. Üstünlük biz de kazanmışız, çok iyi. Rakibi şöyle tebrik eden. <laughs> Sen niye kızma emoji atıyorsun?
Öylesin. Oğlum Nita çok kötü lan. Niye aldım ben Nita'yı? O modlar çok farklı lan. Hiç böyle modlar yoktu biz küçükken oynuyorken.
Dur. Bak.
Evet, Türkçeyi katlettim.
Bu değil de. Bura ne gider biliyor musun? Poco. He, tek yiyorsun değil mi? <laughs> Dur dur dur. Bu gider mi? Uzunca abi lazım ya buraya.
Bak benim elimde pembe tavşan peni yokken kara tavşan peni vardı. Ben gittim pembeyi aldım, sonradan değeri gitti hesabın.
Dur. Sabah oyun bana buna da kostüm verdi. Şunu verdi. Bu kaç taş yiğit?
yüz elli miydi seksen miydi? Keşke pembe tavşan almasaydım. Yani yıldız puanı sisteminden kalma benim düz kara tavşan penim vardı.
Değeri gitti değil mi?
Hesabın değeri gitti aynen. Neyse. Yani şey Mekabo olmadan altın Mekabo var şu an.
Abi dodgeball diyormuş zaten lan, yakar topu oynuyormuşuz. Ben modun adını okumamışım.
Şaka yap.
<laughs> Okusak direkt anında çözermişiz. Tamam, topu atın.
Düzgün vur lan birini. Evet.
Allah'ım ben de Crow'dan zehir yedim. Ben öldüm ha. Bok yedik. Helal Ems. Tek ölen benim herhalde.
Evet, noobsun çünkü.
Topu ver, pas ver bana.
Benim... Aa tamam, o stun yiyecek. Hasan.
Allah! Çok iyi.
Oğlum adam stun yiyor, vuramıyorsun adamı ya.
Rakibi, rakibi tebrik edelim. <laughs> Ee, etkinlik bak gördün mü, yıldız ben olmuşum. Çak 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 çak.
Ha, Hasan abi hiç konuşup videoyu aktif tutamıyorsun ya.
Abi ne konuşacağım daha ya? Oynuyoruz işte. Düz adamlar oyun...
Bu arada hiperşarj etkinliğini yapacak mıyız?
Hayır, üşendim. Gerek yok.
Oğlum on tane hiperşarj var lan.
Hiper şarjım çok var ya. Bir de Colt oyunun bütün proluğumu görsünler benim.
Oğlum o kostüm mü alınırmış lan koltuğa? Bu arada benim Jess'te çok kostümüm var lan.
Colt'ta kostümüm yok ki. Şöyle bir şey varmış. Şunu al.
Şunu bir alalım.
Hadi gir.
Girdim girdim.
Bitti son maç. Bunu da kazanırsak bütün etkinliği hiç kaybetmeden bitirmiş oluyoruz. İlk iki aptal maç hariç.
Oğlum adam üçe on oynadı lan. Yürüyüp yürüyüp geberdi orospu çocuğu.
Adamın Leon ver.
Taraya ulti verdi.
Abi Koray'a selam olsun. Leon ver de Koray'la arkadaşsan arkadaşlığınızı bir an önce bitirin.
Bozun kardeşim.
Bozun. Arkadaş olmayın.
Bizim malak vuramıyor ya. Ha helal lan. Tiebreak'in vur Edgar, vur Edgar, Edgar. Edgar amına koyayım, vur ağzına vur.
O topu alan, o topu alan vurdu. Vallahi vurdum. Maçın adamı benim. Maçın adamı benim, ben çevirdim.
Maçın adamı, maçın adamı Edgar. Rakibe maç salıyor amına kodumun Edgar'ı.
Dislike atıyorlar.
Al yıldızım, yüz kırk bir bin hasar vermişim ya.
Kolaydı.
yüz kırk bir bin Jesse ile nasıl vurabilirsin bu kadar hasar? Adamlar olduğu yerde tutmuşum sadece, tamam mı? Yapacağınız tek şey top atmak.
Tebrikler diyor. Challenge'ı diyor. Başarıyla kazandın diyor.
Verdiği kostüm ne? seksen taşlık bir kostüm değildir inşallah.
seksen taşı sıfır taşlık kostüm bu.
Yo, bunu taşla satar ileride ipneler.
Bu ne kostüm lan?
Velet kostümü işte.
Epic verdi, çok iyi. Bu videoda çıkardığımız en yüksek enderlikli kutu.
Ay oğlum.
O zaman like, abone umut unutmayın. Değil mi?
Like abone, like abone.
Aha. Bir taş lazım Yiğit.
Yok, taşını kostüme harcama.
O zaman görüşürüz.